Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok kolay, çok güzel, harika bir örgü modeli yapacağız. Modelimiz gerçekten sizlerin de çok beğeneceği, iki sırada biten harika güzel bir örgü modeli. Evet, iki şiş örgü modelimiz. Sizler de benimle birlikte bu güzel modeli yapmak isterseniz ipinizi, şişlerinizi hazırlayın hanımlar. Buyurun hep birlikte yapalım. Nako Masal'ın şöyle orta kalınlıkta bir ipini kullanacağım arkadaşlar. Modelimiz oldukça güzel ve çok da hızlı ilerleyen bir model. Evet sevgili hanımlar, şiş numarama gelince şöyle e, modelimiz sık dokuya sahip bir model olduğu için dört buçuk milim şişler kullanacağım ki modelim rahat bir rahat bir örgü modeli çıkartayım. Evet, ilmek sayılarımıza gelince sevgili hanımlar, iki ve ikinin katlarından oluşan ilmek sayılarımızı e, sayılarla modelimizi kuracağız. dört buçuk milim şişlerimle. Hemen ilmek atışlarımı yaparak modelime geçiyorum. Oldukça kolay, güzel, harika bir model. Modelimizin ilmek sayıları iki ve ikinin katları arkadaşlar. Yelek, hırka, atkı, bere, süveter, şal. Etol şallarda harika bir model. Ne yapmak isterseniz hanımlar iki ve ikinin katlarında ilmekler atarak yapıyorsunuz. Bu modelimizi lastik niyetine de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ee, yelek yapabilirsiniz. Çok güzel yelek modelleri olur. Anne yeleği olur. Kayınvalide yelekleri olur. Ee, kendinize olur. Çocuklarınıza olur. Bebek takımları olur. Harika bir model. Şöyle ilmeklerimizi bir sayalım arkadaşlar. iki, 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 iki ve iki. Şöyle şuradan bağlayalım. Gevşeme yapmasın. iki ve ikinin katlarında ilmeklerimizi attık. Şimdi modelimizin arka yüzündeyiz arkadaşlar. Böyle şişimize ilmeği taktıktan sonra modelin arka yüzünde oluyoruz. Şimdi ön yüzüne geçebilmek için ben bir sıra ters örgü yapacağım arkadaşlar. Sizler dilediğiniz lastik modellerinizi yapabilirsiniz diyeceğim ama bu model lastik istemeyen bir model. Kendisi lastik gibi olan harika güzel bir model. Şöyle bir sıra ters örgü yapıp ön yüzde modelimi kuracağım arkadaşlar. Evet, biraz çok konuştum ama detaylarını size anlatmak e, mecburiyetinde hissettim arkadaşlar. Çünkü örgü bilmeyen arkadaşlarımız da aramızda olduğu için nasıl yapıldığını, nelerle yapıldığını anlatıyoruz. Bebe yünü bir ip kullanıyorum arkadaşlar. Orta kalınlıkta dediğim gibi iki ve ikinin katlarıyla ve dört buçuk milimde şiş kullanıyorum. Şöyle bir sıra ters örgümü yaptım. <clears throat> Şimdi ön yüzde modelimizi kuracağız arkadaşlar. Hemen kalın şişle yapmamın nedeni ipim kalın bir ip olduğu için yumuşak bir dokuya sahip olabilmek için. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada bir tane ters örüyorum bakın. Şimdi iki tane ilmeğim var. Birinci değil, öncelikle bakın ikinci ilmeğimi örüyorum. Bir düz ördüm. Sonra öndeki ilmeğimi düz olarak ördüm. Bakın bir modelim bu şekilde hanımlar. İki sıradan oluşan harika bir model yapacağız. Birinci yani bir modelimizi bu şekilde kuruyoruz. Şimdi bir tane ters, ikinci model kuruyorum. Bakın birinci değil, ikinci ilmeği öncelikle örüyorum. Sonra öndeki ilmeği örüyorum. Ve çıkardım. Pardon, olmamış. Tekrar yapıyoruz arkadaşlar. Şişimden çıkmış ilmek. Önce arkadaki ilmeği örüyoruz. Sonra bu öndeki ilmeğimizi örüyoruz. Bu şekilde. Bir tane ters örüyoruz. Birinci değil, ikinci ilmeği öncelikle örüyoruz. Bakın bu şekilde arkadan alıyorum. Sonra öndeki ilmeğimi örüyorum. Bir tane ara ilmeğim olan tersi yapıyorum. Önce arkadaki ilmeği alıyorum. Sonra öndeki ilmeğimizi alıyoruz. Bir tane ters. İki ilmeğimiz var. Önce arkasındaki ilmeği alıyoruz. Sonra öndeki ilmeği alıyoruz. Bir tane ara ilmeği ters ilmek. Önce arkadaki ilmek, sonra öndeki ilmeği alıyoruz. Bir tane ters. Önce arkadaki ilmeği bakın alıyoruz. Sonra öndeki ilmeği alıyoruz. Burada bir tane ters ve kenar ilmeği. Evet bakın. Başlarken nasıl başladıysam bitirirken de aynı şekilde bitirdim. Şimdi modelin arka yüzündeyiz arkadaşlar. Ve ikinci sırasında son sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın bir tane düz ilmeğim var, düz örüyorum. İki tane ters. Bir düz, iki ters. Bir düz, iki ters. Bir düz, iki ters. Modelimizin ikinci sırasında yaptığımız işlem bu arkadaşlar. Bir düz, iki ters. Bir düz, iki ters. Bir düz, iki ters. Bir düz ve kenar ilmeği. Evet, ben sizlere şimdi bir model anlatmış oldum arkadaşlar. Henüz bir şey belli değil. Model ilerledikçe kendini gösterecek. Şu an bir modelimizi hazırlamış olduk. Şimdi ikinci bir model daha yapalım ki daha anlaşılır olsun arkadaşlar.
Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane ters bakın. İkinci modelimin birinci sırasındayım. Birinci düz ilmeğimi örmüyorum. Öncelikle ikinci düz ilmeğimi örüyorum. Sonra öndeki ilmeğimi örüyorum bakın. Bir tane ters. İki düz ilmeğim var. Önce birinci arkadakini örüyorum, ikinci ilmeği, sonra birinci ilmeği. Bir tane ters. Önce arkadaki ilmek, sonra öndeki ilmeği örüyorum. Bir tane ters. Önce arkadaki ilmek, sonra öndeki ilmeği örüyorum. Bir tane ters. Önce arkadaki ilmek, sonra öndeki ilmek. Bir tane ters. Evet, bu şekilde sıramızı devam ettiriyoruz. Hemen tersimizi yaptık. Önce ikinci ilmek, sonra birinci ilmek. Bir tane ters. Modelimiz oldukça kolay, güzel bir model. Son kez yapıyoruz. Önce ikinci ilmek, sonra birinci ilmek. Bir tane ters ve kenar ilmeği. İkinci modelin birinci sırasında bakın bu şekilde yapmış olduk. Şimdi modelimizin arka yüzündeyiz ve ikinci sırasındayız, son sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz, iki tane ters, bir, iki, bir tane düz, iki tane ters, bir düz, iki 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 ters, bir düz ve kenar ilmeği. Evet, modelimiz arkadaşlar bu şekilde devam ediyor. Bakın harika, güzel, hem basit hem kolay, hızlı da ilerleyen çok güzel bir model. Evet, modelimi ben biraz ilerletip geleyim arkadaşlar, bir de o şekliyle görün. Evet sevgili hanımlar, ben şöyle ilerlettim biraz modelimi. Sizler ister bu modelimizi lastik modeli olarak da kullanabilirsiniz. İsterseniz yelek modellerinde, hırka modellerinde, süveter modellerinde de kullanabilirsiniz. Ben lastik modellerinde de kullanabilirsiniz diye bu şekilde bir örgü yaptım arkadaşlar. Uzatmadım. Eğer siz modeli tabi ilerletirseniz, daha da büyütürseniz yelek, hırka, atkı, bere, şal modellerinde de kullanabilirsiniz. Modelimiz oldukça kolay, hızlı ilerleyen çok güzel bir model. Evet sevgili hanımlar, bugünkü modelimiz buydu. Şöyle arkadan da görünümünü bir görelim. Orta kalınlıktan bir tık kalın bir ip kullandık. Nako Masal'ın bir ipini. Böyle güzel bir model ortaya çıktı arkadaşlar bakın. Hem güzel hem şık hem de hızlı ilerleyen bir model. Evet, İnşallah beğenmişsinizdir sevgili hanımlar bu güzel modelimizi. Beğendiyseniz arkadaşlarınızla, dostlarınızla, sevdiklerinizle paylaşırsanız sevinirim. Sevgili hanımlar, gerçekten hem şık hem güzel.
Bakın şöyle harika bir model sevgili hanımlar. Evet, bir modelimizin daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz için sizlere çok ama çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yeni videolarda tekrar bir arada olmak üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı da unutmayın diyorum. Bir emoji olsun yorum bırakırsanız, beni nerelerden izliyorsunuz yazarsanız yorumlarda da çok sevinirim. Hoşça kalın.